Fatih Akyel abime denk geldim. Kendisi de karavan bakıyor.
Var. Yana kaydırdığımızda duşakabin ayrışıyor.
Bak evet. Gördün mü? Detaya bak. Defender'ı güzel bir karavana çevrilmiş. Bakalım.
İki kişilik kompakt bir karavan oldu.
Evet evet. Askeriyeden çıkma. Malzeme zaten sac galiba.
Alüminyum kompozit.
Şeyi. Alüminyum komp. Bu ne abi Gökhan abi?
İnka karavan. İnka karavan.
Çekme karavan zaten bu da.
Çekme karavan. Bursa'da yapılıyor. Hatta bizim Murat kardeşim ve Özgür kardeşimde de var bunlardan birer. Ama tabii bunu çekebilmek için 3000 motor bir aracı ihtiyaç var.
3000 motor ha.
Evet.
Şöyle. Şurası ne abi? Şey mi? Lavabosu.
Burası lavabo.
Gayet güzel olmuş.
4.90 2.17 genişlik, yükseklik 2.03.
Evet.
O2 belgeli. Bak benim favorim İnka'nın 4.90 Şeli.
Bu değil mi?
Evet.
Favori, senin favorin burada.
Benim favorim.
Bakabilir miyiz?
Bu da sabit yatak olması. Tuvaletimiz burada.
Evet.
Evet. Dıştan kasetli bir şeyimiz var.
Evet abi.
Lavabomuz burada. Ters açılabilir bir panelimiz var. 4-5'e gitti. Çok güzel bir karavan daha göstereceğim. O da efsane bir karavan.
Hangisi abi?
O da Lükser'in bir karavanı. Retro.
Retro karavan şey mi?
Retro modeli.
Karetta karetta gibi mi şey yaptın?
Evet. O retro.
Sen bunun içini daha mı güzel diyorsun?
Evet. Karavan.
Retro karavan, evet. Gayet güzel abi.
Şimdi lavabomuz burada.
Evet.
Özellikle onun haricinde burada iki kişilik bir sabit yatak. Bir tane de
Evet. Evet. Mis gibi.
12 volt.
Ferah hem de abi, değil mi?
Evet, önermiyorum çünkü biraz bakın ucu
Niye abi? Uygun abi bak.
Pixel 200 arttırdığımız zaman
Bir tanesinin şu uygunun içine girelim de uygunun içini gösterelim abi.
tamam.
Ha gel. Şu kampanyalı olanın içini bir gösterelim. 175.000 TL değil mi Gökhan abi bu?
Evet, 175.000 TL. İki kişilik.
Yok. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi merhaba. Nasılsın? Ne yapalım? <laughs> Yani biz şey yapamayız abi. Yani arkadaşlar Fatih abime denk geldim. Dış dokusu nasıl bunun? Dış dokusu biraz daha yumuşak böyle abi. 184.000 euro. Bak gördün mü?
Evet.
Detaya görüyor musun?
Doğru.
Süpermiş. Bak çek. İşçilik abi.
Onun dışında bulaşık makinesi.